Emlak ve yatırım uzmanı Mert Başaran, elinde dolar tutanları üzülürsünüz diye uyarırken, kurun ufak ufak artırılması gerektiğini söyledi. Tasarruf ve yatırım uzmanı Mert Başaran dolara dair yeni bir açıklamada bulundu. Ekol T V'de yayınlanan Paranın Yönü programının konuğu olan Başaran'ın açıklamaları dikkat çekti. İşte ayrıntılar. Başaran, dolar kurunda neden artış yaşanması gerektiğini de örneklerle açıkladı. Enflasyon varsa sorun yok. Ancak enflasyon olduğu yerde yavaşça doların değer kazanması normal. Çünkü değerini koruması şart. Faizler yüksek olunca dolar sıkıştı ve burada durmaya başladı. Bu sıkışmalar iyi bir sonuç doğurmaz. Tersine problemlere yol açabilir. Allah korusun, bir doğal afet gibi düşünün, dere yatağına ev yapmak gibi düşünün. bin dokuz yüz doksan dört krizinde de aynı şey oldu. Bir gün faizler düşürüldüğünde, dolar aniden yükseldi ve insanlar panikledi. Şu anda doların enflasyon kadar yavaşça artmasına izin vermek gerekiyor ki ani patlamalar olmasın. Elinde dolar tutanlara dair uyarıda bulunan Başaran şu ifadeleri kullandı. Vatandaşlar bunu anlamalı, esprili bir şekilde ifade etmek gerekirse, eşiniz sizi kızdırmış ve birkaç gün hiç ses çıkarmamış, sonunda patlarsınız, üzülürsünüz. Bu durumu önlemek için tepkinizi göstermek gerekir ki enerji birikmesin. Şu anda dolarda enerji biriktiriyoruz. Bu enerji birikimi sıkıntı yaratabilir. Dolayısıyla doların enflasyon oranında yavaş yavaş artması gerekiyor. Şu anda bir yılda Türk lirası bazında yüzde kırk artan dolar, dolar tutanların parasının yüzde otuz beş kırkını kaybetmesi anlamına geliyor. Çünkü şu anda en kötü enflasyon yüzde yetmişinci. Resmi verilere göre yüzde altmış beş yetmiş enflasyon var. Dolayısıyla dolar yüzde kırk arttığında, doları tutanlar yüzde otuz beş oranında değer kaybediyor. Şimdi doları yirmi T L'ye düşürseniz bile, Türkiye'de üç yüz T L'ye yiyeceğiniz yemek Yunanistan'da yüz elli T L'ye düşer diyen Başaran, bu da ekonomiyi sarsar. Bazı insanlar bunu anlamıyor. Doları enflasyonun altında tutarsanız, suni bir refah yaratırsınız ve sonra patlamayla ciddi sorunlar yaşarsınız. Amerika Birleşik Devletleri'nin enflasyonu eksiliyor ve Türkiye'nin enflasyonu kadar doları arttırmak gerekir. Bu durumda dolar bizi endişelendiriyor dedi. iki bin yirmi üç yılında altın, yatırımcılara yaklaşık yüzde seksen kazandırarak en çok kazandıran yatırım aracı oldu. Merkez Bankası'nın faiz artışına gitmemesi ve yılın son çeyreğinde faiz indirimi yapabileceği beklentisi, altın fiyatlarının daha da yükseleceği yorumlarına neden oluyor. Altın fiyatlarındaki artış, hırsızlık ve dolandırıcılık vakalarının da artmasına neden oldu. Kuyumcular, bu durumu engellemek amacıyla yeni önlemler almaya başladı. Halk T V'de yer alan habere göre, bu süreçte dolandırıcılık vakalarındaki artış nedeniyle kuyumcular, kesme altın satışını büyük ölçüde durdurma kararı aldı. Kesme altın, genellikle eski takılardan elde edilen ve belirli bir gramaja sahip olmayan altın parçalarıdır. Kuyumcular, bu altınları belirli bir fiyata alıp tekrar işleyerek satışa sunar. Ancak, son zamanlarda kesme altın kullanılarak yapılan dolandırıcılık vakalarında artış gözlemlendi.
Dolandırıcılar, sahte altınları kesme altın gibi göstererek vatandaşları kandırmaya çalışıyor. Bu durum, hem kuyumculara hem de vatandaşlara maddi kayıplar yaşatıyor. Kuyumcular, dolandırıcılık vakalarını azaltmak amacıyla kesme altın satışını büyük ölçüde durdurdu. Altın satışlarında daha sıkı denetimler ve kontroller uygulanarak sahte altınların piyasaya sürülmesi engellenmeye çalışılıyor. Kuyumcular, müşterilerini sahte altınlar konusunda bilgilendirerek dolandırıcılık vakalarına karşı daha dikkatli olmalarını sağlamaya çalışıyor. Altına olan talep artarken, yatırımcıların güvenli bir şekilde altın alıma satımı yapabilmesi için bu tür önlemler önem taşıyor. Yatırımcıların güvenilir kuyumculardan alışveriş yapmaları ve altının saflığını kontrol etmeleri, dolandırıcılık vakalarının önlenmesine yardımcı olabilir. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş altın piyasası ile ilgili yorumlarını paylaşmaya devam ediyor. Memiş güncel olarak piyasa ile ilgili şu tahminlerde bulundu. Merkez Bankası faiz oranlarını sabit tuttu. Beklentiler gerçekleşti. Senenin son ayına kadar Merkez Bankası faiz indirimi zayıf bir ihtimal ama Eylül ayında F E D faizleri indirirse Merkez Bankası da indirim yapabilir diye düşünüyorum. Metinde enflasyon yüksekliği ve jeopolitik riskler yer alıyor. Ekonomi yönetimi beklentisi karşılandığı için genel anlamda veriler, not artışları, gri listeden çıkma gibi pozitif etkenler yer alıyor. Gri listeden çıkma olayının biraz abartıldığına inanıyorum. Borsada yeni ralli olacak deniyor. Ben bu şekilde düşünmüyorum. Gri listeye alınmanın bir bedeli vardı. Bu bedelden kurtulmak coşulacak anlamına gelmez. Sadece normalleşiyoruz. Bahar havası olacağına inanmıyorum. Borsa İstanbul yüzde bir nokta beş yükseliş yaşadı. Düşüşlerin teknik düzeltmesi oldu. on bin yedi yüz seviyesinde tutunursa on bir bin üstü konuşulabilir. Borsa dar bir bant aralığında. Ons altın yüzde bir yükselişle günü tamamladı. iki bin iki yüz doksan üç dolara kadar düştü. iki bin iki yüz seksen dolar destek seviyeleri var. on dolar için risk almamak gerekir. Temmuz ayında yeni rekorlara hazır olun demiştim. Altında bütün pozisyonlar kapalı olduğu için bir hamle yapmayacağız ve varlıklarımıza sahip çıkacağız. iki bin altı yüz dolar direnç seviyesi bekleyeceğiz. Eğer bu seviye kırılırsa üç bin dolar seviyesi de açılır. Gram altında da yükseliş yaşanıyor. iki bin üç yüz seksen beş e kadar yükseliş var. Gram altında alım ile ilgili uyarı yaptım. Sene sonunda üç bin üç bin beş yüz Türk lirası beklentilerim devam ediyor. Gram altın yatırımcısının şuna dikkat etmesi gerekiyor. Ons altın toparlanıyor, dolar yavaş yükselişte. iki bin dört yüz elli iki bin beş yüz Türk lirası seviyesinde alım olabilir. iki bin dört yüz seksen beş T L'den de alıp kenarda beklerdim. Ons gümüş yirmi dokuz nokta sıfır iki dolar seviyesinde yüzde bir yükselişle günü kapattı. otuz bir, otuz iki, otuz dört, otuz yedi dolar seviyeleri takip edilecek. Gümüşün her düşüşü alım fırsatı demektir. Yükselişle ilgili beklentim sürüyor. Gram gümüş otuz nokta yetmiş yedi T L. Burada otuz nokta elli güçlü bir destek seviyesi. Bu şekilde devam ederse otuz yedi T L'ye kadar gram gümüş görülebilir.
Altın ve para piyasa uzmanı İslam Memiş piyasa ile ilgili uyarılarına devam ediyor. Memiş açıklamasında şu sözlere yer verdi. Borsa İstanbul'da yüzde bir oranından fazla satış oldu. Bu hafta on bin dört yüz ile on bin dokuz yüz puan aralığı demiştik. Merkez Bankası haftası olduğu için risk alamayan yatırımcı bulunuyor. Borsada teknik şekilde satış henüz tamamlanmadı. Borsada düşüşler devam ediyor. Belki on bin dört yüz puandan tekrar tepki yükselişleri yaşanabilir. Bu kez kritik direnç seviyesi on bin yedi yüz olacak. on bin dokuz yüz artık on bin yedi yüzüncü. Dolar kuru otuz iki nokta seksen beş Türk Lirası seviyesinde. Uluslararası piyasada değerlenmeye devam ediyor. Dolar endeksi yüz beş nokta altmış beş dolar seviyesinde. Değer artışları devam ediyor. Yukarıda yüz beş nokta seksen beş dolar direnç seviyesi var. Endekslerde satış olmasını bekliyorum. Dikkat edilsin. Uluslararası piyasada dolarla karşısındaki varlıklarda satışlar oldu. Dolar güçlü olduğu için euro kuru da otuz beş Türk Lirası altına düşmedi. Yükselişler devam eder diye düşünüyorum. Bu hafta ons altın ve ons gümüşte düşüş tahminlerim vardı. Düşüşler yaşandı. Ons altında iki bin iki yüz seksen dolar takip edilecek. Bu haftayı altın yatırımcısının iyi değerlendirilmesi gerekiyor. Altın ve gümüşte yükseliş olacak. Bu hafta düşüşler senenin son düşüşleri. Bu hafta iyi değerlendirilir. iki bin iki yüz doksan üç dolara kadar düşen ons altını gördük. Beklentimiz hemen hemen yaşandı. iki bin üç yüz dolara geldikten sonra, Temmuz ayından sonra yükseliş başlayacak. Daha sonra iki bin altı yüz dolar ve üç bin dolar kapısı açılacak. Ons gümüşte yirmi sekiz nokta seksen dolar beklentimiz oldu. Şu an yirmi sekiz nokta seksen beş dolar seviyesinde. Burada dip seviye yaşandı. otuz yedi dolar seviyesi beklenecek. Bundan sonra yükseliş hareketlerinde agresif yükseliş olması ben şaşırtmaz. Gram altın yatırımcısına ons altını takip edin demiştim. Gram altın iki bin dört yüz seksen beş Türk Lirası seviyelerinde. Tekrar iki bin beş yüz Türk Lirası altına düştü. Ben alırdım. Aşağıda iki bin dört yüz yetmiş Türk Lirası gibi alan var ama ben riske girmem. Sene sonuna kadar sessiz şekilde bekleyen yatırımcı olurum pozisyonumu kapatarak. Dünyanın farklı ülkelerinden haber akışları geliyor. Gümüş almak isteyen Türk Lirası ile gram gümüş alabilir. Beklentim otuz yedi Türk Lirası, otuz dört Türk Lirası ana direnç seviyesi olacak. Gümüş almak isteyen bu fiyat uygun.